Gel dağları aşalım, hilalde buluşalım. Gel dağları aşalım,
Hilal Giyim ailesi olarak tüm dost ve müşterilerimize hayırlı, mutlu, neşeli pazarlar dilerim. Önceki haftalarda da söylediğimiz gibi kışlık ürünlerimiz geldi, görüyorsunuz. Mağazamıza gelin, görün, kararınızı siz verin. Tabii bildiğiniz gibi büyük beden ürünlerimiz de vardır. Hilal Giyim'de bildiğiniz gibi internet üzerinden de alışverişimiz vardır. w w w nokta hilal giyim nokta a t. Hilal Giyim onuncu Viyana Pernersdorfer Gasse otuz beş numarada. Gelip görmenizde yarar vardır.